Merhaba arkadaşlar. MasterChef'te Gülşah elendikten sonra yerine gelen isim belli oldu. Yerine gelen isim Arem Yüce. Arem bildiğiniz gibi önceki elemelerde maalesef elenmişti. on altı kişilik kadroya kalamamıştı ama bugün Gülşah'ın elenmesinden sonra sahalara geri döndü. Bundan sonra diğer yarışmacılar düşünsün diyelim. Arem'in birçok seveni, hayranı var ama bilmeyenler için Arem yirmi iki yaşında, yarışmaya Diyarbakır'dan katılıyor. Diyarbakırlıların da büyük desteğini alan Arem normalde işletmeci, yemek yapmayı çok seven bir arkadaşımız. Ben çok başarılı olacağına inanıyorum. Nasıl elendi onu da bilmiyorum. Ne yazık ki şanssız bir tabak, hatta Adana çıkartmıştı, elenmişti. Bundan sonra Arem'in çok daha dikkatli ve başarılı olacağına inanıyorum. Siz de yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.